Sen çık ve salın, gün akşamlıdır. Tükeniyor, yok oldu bile sevgi. Yazılsın tarihi ve sezilsin, sonlanışı aşkın artık o yok ki. Öyleyse gülüm neye yarar ki bilim, ezelden ölümün ettiği zulüm granit kayalara yazılsın. Umardık yüreğimizin yazıtları, yani o kayalar bir de kanımız, bir gün lal olacak Bedahşan'da. Ah kuzu, bıçak hep senin boynuna. Kirlenmiş çöllerde şimdi Leyla, teneke kutu ve çöpler yanında, yüreğimiz lal olmaz asla. Yeridir bu yürek şimdi ezilsin, yazılsın tarihi ve sezilsin. Bir zaman vardı şimdi yok sevgi. Sen çık ve salın şunu da bil ki, küskün gider gidenler yer altına. Nice gevher bedenler çürüdüler, gevher canlar imiş ki parlıyor hala. Tek sahipli ve çok yüzlü bir tebessüm, özlem ve buluşmalar hep onunla. Ben kınanma hırkasını kendim giydim eynime, bu Nesimi'ye gönderme. Sağ töre kadehini taşa çaldım, kime ne? Bu kimi ilgilendirir beyefendi? Çünkü nice beden gevher misali arzın sandukasına kondu. Ah çık ve salın ki gün akşamlıdır. Dilim ise lal olacak yakındır. Ama yüreğimin kanı ve kayalar lal olmayacak Bedahşan'da. Of kuzu bıçak hep senin boynuna. Sen çık ve salın gün akşamlıdır.